Der.
Evet.
Benim özelliğim şu. Allah şöyle buyuruyor. Biz Kur'an'da, inşallah ayeti bulabilirsiniz. Ve biz Kur'an'da hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Her şeyi bir bir tek tek içine yazdık. Kur'an her şeyi apaçık beyan o demek, mübin, mübin.
Evet.
Ve her şeyi tafsilatla anlatan, tafsilatlı, ayrıntılı, teferruatlı anlatan bir kitaptır. O, dikkat, o nerededir? Levh-i Mahfuz'dadır. Oradan inmedir, oradan gelmedir. Levh-i Mahfuz hepimizden önce yaratıldı. Oraya Allah kaleme dedi ki yaz dedi. Kalem neyi yazayım dedi. Dedi ki bütün satırları yaz dedi. Levhleri, satırları yaz oraya. Ve insanların bir gün yarattığım zaman soracağı bütün soruları, hocam kanaryanın rengi neden sarıdır? Onu da yaz. Onu da bütün cevaplar Allah verdi. Önce Allah cevapları verdi. Rabbi zıdni ilmi. Allah'ım ilmimi arttır. bir, iki, üçtü, dört yap. dörde bir de ben kendi gayretimle beşi ekledim. altıyı ekledim, yediyi ekledim. İnanılmaz bir şey. O rakamlar o kadar büyüdü, çoğaldı ki o rakamlar. E, belirli bir yere gelince yedi ve katlarına yedi, on dört, kırk dokuz gibi. yedi, on dört, kırk dokuza geldiğiniz zaman Levh-i Mahfuz'da insanlar hiç kimse yaratılmadan, melekler falan kimse yaratılmadan önceki bütün cevaplandırılmış sorular İkra, A harfi, e, elif yani, Lam, Levh-i, Mim, Mahfuz. Levh-i Mahfuz'u oku diyor. Bu duruma gelirseniz yedi renk değil, yetmiş yedi renk olduğunu görürsünüz. Demek ki burada yapmamız gereken Kur'an'ı kullanarak, Kur'an nerededir? Şuradaki kitaptır. Ama o kitap bir, bir yerden indi. Kaç aşamada indi biliyor musunuz? Bir yukarıda dünya semasına indirildi. Nereden indirildi? Sidret-i Münteha'dan. Oraya nasıl geldi? Levh-i Mahfuz'dan geldi. Yani kürsünün bulunduğu bölgeden geldi. Peki oraya nasıl geldi? Allah ey kalem yaz dedi, satırlar bunları dedi. O günden beri bunlar var. Yani yerde bulduğunuz Kur'an, o Kur'an'ın bir takım merhalelerden, aşamalardan geçmiş şekli. Demek ki bu işin tüme varmaya vardıkça, tümden gelmeye değil, tüme varmaya çalıştıkça şunu söylüyorsunuz. Duanız şu olsun. Rabbi zidni ilmi. Rabbim bilmemi çoğalt, ziyade et, çoğalt.
Ama tümden gelirseniz, levh-i mahfuz okursanız cevaplamayacak hiçbir soru yok. Bu da sırlarımın bir şeyi oldu. Nasıl ki programlarımda her şeyin en ince ayrıntısına kadar gidiyorum. Şu şeye dönüp baktığınızda bakın bunlar akıl kârı mı? Bunları kim bilebilir? Ne kadar bilebilir?
Evet.
Farkında mısınız? Yani bütün bunların hepsi tafsilat Kur'an'da yazılı. Bunların tamamı dostlar Kur'an'da yazılı. Neden yazılı? Ben niye göremiyorum? Ha, hemen anlatayım. Diyor ki nun, kalem, vel kalem. Nun nokta demek. Nokta. Noktaya ne koyuyor? Kalem koyuyor. Bakın kalem bir nokta koyuyor. Nokta yazısı oluyor, kalem kendisi oluyor. Mürekkebi oluyor falan. Nun nokta, kalem, vel kalem. Ve satırlara yesturune. Ve satırlara andolsun diyor. Şimdi demek ki sizin görmeniz gereken satır arasını okumak. Satır üstüne okumak değil. Satır arasını okuyor.